Günaydın arkadaşlar, sizlerden bir ricam olacak. Biliyorsunuz benim bu orijinal e, sayfam e, bayağı bir şikayet edilmiş e, ve de etkileşim çok düştü. E, kimler şikayet ediyor? Haliyle çok sevmeyen var. Onun haricinde yardım isteyip de edemediklerim de çok şikayet ediyor. Ve bazı yardımlarla ilgilenen öyle, öyle gruplar, öyle dernekler de işte ediyor. Öyle çekememezlikten dolayı ve de sayfamın bayağı bir etkileşimi düştü. E, sizlerden ricam, bu sayfam her an işte kapanabilir. Osman Kaplan Hayırsever bir sayfasını takip edip e, beğeni yaparsanız ve de elinizden geldiği kadar bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Artık bundan sonra o sayfaya ağırlık vereceğiz. E, bu konuda bana, bana destek olursanız çok sevinirim. Çünkü bu sayfam her an o da gidebilir. Lütfen kendinize çok iyi bakın. E, ha, görüşmek üzere. Ben sayfamı lütfen etiketliyorum. Ha, hadi görüşürüz. İyi pazarlar. Bir tane sincap var burada. İki tane zotri onun peşinde. Hiç korkma, tamam. Tamam tamam tamam. Hayır. Çekil. Çekil. Tamam tamam. Hayır, çekil. Sen korkma, tamam. Şşt. Çık yukarı. Aşağı inme. Aşağı iniyor. Tamam tamam tamam. Hiç korkma. Tamam. Tamam tamam, sen hiçbir korkma, tamam, ben yanındayım. Vay be. İki tane kedi. Korkma korkma, tamam. Korkma sen, korkma. Korkma. Oy kurban olurum ben sana. Korkma, tamam. Tamam, hiç korkma, ben yanındayım. Lan yukarı çık. Ha yukarı çık, aferin. Ha. İşte Allah'ım, ilk defa bir sincabı poğaçayla besledim. <laughs> Kız manyak tabii.
Abi onu atmışlar ya.
Neyi? E, şey mi? E, bunu mu?
Aynen evcilmiş bu, atmışlar bunu ya.
Öyle mi?
Vallahi.
Gerçekten.
Ee,
Hayda.
Ya Allah'ım ya Resulallah ya.
Tüh.
Gel.
Tamam tamam gülüm, kız korkma kız. Aç, aç kalmış bu da.
Açlıktan baksana abi, atmışlar o yani ameliyatlı.
Aa.
Ameliyatlı mı?
Hı. Ameliyatlı.
O nereden gelmiş ya?
Tamam tamam. Evet arkadaşlar bakın. Bu kedimiz sağır. Şimdi onun benim geldiğim anlaması lazım. Bu bacağının üstünden araba geçen e canımız bakın. Kendisi sağır. Benim ayak sesimle belki, pardon, o ayak o titreşimle belki hisseder, belki hissetmez bak. Ben geldim kız. Ben geldim.
Horlayışa bak. Bakın ayağı bu şekilde ama ayağı kurtarılamadı. Yani e, bütün tendonlar arkadaşlar kopmuş. Ondan dolayı ampute edilme riski var. Biz bu canı maalesef e, klinikte her gün orada hem pansiyon hem tedavi, pardon tedavi değil, e, pansiyon parası çok yüklü olduğu için almak zorunda kaldık. Acilen bir yuva arıyoruz. Ne yapıyorsunuz elektrik? Evet, biz Osman amcamıza biz televizyonunu biz getirdik. Osman amca.
Evet evet.
O da telefonunu konuşuyor.
Kaletepe Sağlık Merkezi. on dakika sonra ararsan memnun olurum.
Osman amca dedi eşi yalnız. İçeride hiç televizyonlar yok, eşyaları da yok. Benden öyle bir rica da bulundular. Ha ya tamam Osman amca. Ha, biz de geldik.
Tamam abi.
Geç geç Osman amcam, geç sen.
Gelin abi.
Geç sen Osman amcam. Bunu tersine versen. Evet. Evet, biz Osman amcamıza da biz televizyonunu biz getirdik. Osman amcamız ve de ablamız için e, bir iki tane de bir kanepe eğer ki yani olursa çok iyi olur. Değil mi Osman amca?
Çok Allah razı olsun.
Heh. Eğer ki bir de hani çünkü e, ikisi de işte yaşlı insanlar, böyle yerde yatmalarını istemiyorum. Bir yatak olur, bir kanepe olur, çok iyi olur. Evet. Şimdi Osman amca biz bu televizyonda biz buraya şeyini e, bir teknik servisini bir çağırıp buraya biz taktıracağız. Ya tamam mı?
Ben de taktırırım hocam ya.
Peki.
Sana zahmet olmaz, onu ben taktırırım.
<laughs> Ablamın bana bir tatlı borcu var ama bak onu unutmadım.
Tamam. Tamam hocam, yaptırdık da gelemedik size.
Oldu mu? Tamam mı? <laughs> Doğru.
Gelemedim.
Şeker hastasısın.
Doğru. Olsun. Fakat yerim. İki tane şey alırım. İki çatal. Evet arkadaşlar, bana hemen bu kedinin ihbarı geldi. Galiba araba çarpmış, bacaklarında ha kırık var. Bunu hemen alıp veterinere ha götüreceğiz. Hala ha yaşıyor. Evet arkadaşlar, ben hemen ben bu canı aldım. Biz hemen biz veterinere biz gidiyoruz. Oradaki o görgü tanığının söylediğine göre üstünden araba geçmiş. Arka bacaklarını hiç hiç kullanamıyor. Ve de ön bacakta da büyük ihtimalle bir kırık var. Biz hemen gidiyoruz. Bacakları falan şeydi hep. Ee, yani bacağında da var herhalde bir kırık. Onu görgü tanığı söyledi. Bacağı şey üstünden araba geçmiş. Tamam hadi az kaldı.
Evet merhabalar. Şimdi yine lan bir dur. <laughs> Dur bir dur. O, oğlum bir dur. <laughs> Lan bir dur tamam. Bir dur. Evet. Biz hem mamalarını verdik. İşte hem de sularını daha verdik. Lan suyunu bir koyayım oğlum, bir bekleyin lan. Heh. Şunu da şöyle bir işte koyayım bakın. Biz yeni yeni ve de bir temiz su da biz koyduk. Afiyet olsun. Heh. İşte oldu mu lan?
Arkandaki
Aha daha gelen var.
gözüne bakar mısın bir onun?
Oy ne, yap ne yapıyorsun sen? Oy bunlar çok dertli canlar. Eğer mama gönderirseniz bunları da verir. Efendim canım.
Arkandaki bak gözüne bir bakar mısın?
Efendim? Evet evet işte onu gördüm. Bizim veterinerlerle bir konuşalım. İnşallah o iş, işten bir şey yaparız. Oldu mu? Ya suyunuzu verdik, aha mamanızı verdik. Tamam. Evet arkadaşlar biz yine yani böyle her zamanki gibi suları mutlaka bir döküp bir temizliyoruz. E, temizlemek zorundayız. Yoksa böyle içi şey olur, pislik. Hiçbir can pis su içmesin. Evet arkadaşlar biz şimdi buradaki canlara biz hem şey vermeye geliyor su, aynı zamanda da şey verdiğimiz zaman bu su kaplarının daha bir daha bir ya temiz olması için bundan aldık. Bununla da iyice bir bir şey yapalım ki, bir temizleyelim ki canlar daha böyle bir temiz temiz içsinler. Bak bu temizliği evimde yapmıyorum ben. Öyle düşün artık. Ya. Çünkü böyle yani e, bu hem etraftan tozu geliyor, o kumu geliyor ya da bir yosun bağlıyor. İşte o yüzden bizim de bir temizlememiz lazım. Pırıl pırıl. Bunu da şimdi aynısını aynısını işte yapacağız. Vallahi ben bu temizliği evimde yapmıyorum ha. Ama deterjan falan tabii ki asla bir kullanmıyoruz. O olmaz çünkü. Vallahi ikisi de mis gibi oldu. Su, su en önemlisi.
Bak, bakın bir gelin. Daha böyle bir pırıl pırıl. Tabii, tabii bunları atmıyoruz. Biz bunları son, son yani, yani sonradan su dolduracağız. Evet arkadaşlar şimdi bakın. Su var ama işte gördüğünüz gibi içi pis. Ben bu, ben işte ya ben ben bunları da ben döküyorum çünkü ben bu suyu içmem. Olmaz. İçilmez yani. Onlar da bir temiz su içme içme hakları var. Tamam. Üstte de yavrular var var. Ya şimdi de işte onlara gideceğiz. Bakın ne kadar berrak su. İşte böyle. Bu temiz suyu içsinler. Zotturuklar. Oh oh şunlara bak. Bir tanesi orada. Güzel kızım sen ne yapıyorsun kız? İyi misin sen? Sen rahat mısın orada? Ay yerim seni. Sen ne yapıyorsun lan, lan oğlum orada dana? Ha? Sus cevap verme bana. Terbiyesiz. Oraya hiç çıkılır mı? Ha? Sus cevap verme. Sen ne yapıyorsun güzel kızım? Bir şeye ihtiyacın var mı? Mamayı getireyim mi sana? Getireyim. Sana değil. Ben, ben sana soru sordum mu? Hem ne işin var ya senin orada? Terbiyesiz. Sus cevap verme bana. Sen ne istiyorsun benim balım? Sen ne istiyorsun güzelim? Kaşıyım mı seni yavrum benim? Oy oy zaten otura otura bütün koltuğu da böyle şey yapmışsınız. Ha? Sus cevap verme. Bir daha da bak buraya çıktığını bak görmeyeyim ha. Güzel kızım sen istediğin yere sen çıkabilirsin. Tabii ki ee, ee. Sus lan. Yerim seni. Çok mu güzelsin sen? Bal mısın sen? Kaymak mısın sen? Oy yerim seni. Lan sus. Zotrik. Evet arkadaşlar biz bacağı, bacağının üstünden araba geçen biz kedimizin yanındayız. Maşallah daha daha iyiye gidiyor ve sağırmış aynı zamanda da. Ee, böyle de bir can ve de arkadaşlar e, maalesef araba üstünden geçince bacağı da yani hem de kırık ama şu anda kırık, kırık tedavi edilemiyor. Öncelikle bu hani enfeksiyonun gitmesi lazım. Tamam, tamam kızım, tamam kızım. Tamam, tamam, evet. Bir de bir de maalesef bir kırık ameliyatı olacak. Oy gülüm benim. Tamam, sakin ol, sakin ol. Bayağı şeyler işte yaşamış. Tamam, tamam kız. Tamam. Tamam kız. Bir temizlensin koyacağız seni. Kız dur kız.
Allah aşkına. Şu hale bir bak. İkisi yan yana gelmiş. Bir oyalıyor, bir oyalıyor, bir oyalıyor, bir oyalıyor. Ne yapıyorsunuz lan? Aslında bizim koca kafayla benim Zeynep çok iyi anlaşıyordu. Sonra Herkül gelince e, koca kafa er, erkekti, öyle Herkül'le anlaşmaya başladı. Bak bak bak. Şimdi bak, Herkül koca kafayı ve de Zeynep'i kıskandığı için sağa sola güya bakmışıyor. Ama bazen böyle mis gibi anlaşıyorlar. Şu hale bak ya. Hayır ben hayır ben desem ki beni de aranıza alın desem olan yok derler. Bak bir oyalıyor bir oyalıyor. Artistler sizi.